Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kronometre yarışı yapıyoruz. Daha demin sıfır bir saniye. Al be, tamam. Yes be. sıfır yedi saniye.
Yes be. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar görmeyin.
<laughs> Görmediniz.
Oho,
Nasıl oldu öyle?
Hayır, daha demin sıfır bir saniye yapmıştım. Dünyanın en hızlı insanlarından biri olmuştum.
Elim kayardı.
Oy!
Ne yapacağım ya?
Arkadaşlar işte <laughs> Arkadaşlar gördünüz.
Nerede?
Şahitlerim var. Çocuğuma başlatın.
Hareket etme.
Arkadaşlar gördünüz. Orada sıfır bir saniyeyi gördünüz. Şura dur, daha sıfırlamamıştım Şura. Şura daha sıfır.
Sıfırlamıştım.
Şura.
<laughs> on dört saniye.
Ah be.
<laughs> seksen altı.
Ben orada neden bakıyorsam da yani.
Kaç yaptım?
yedi. Ay sekiz sen yaptın, ben yedi yaptım. <laughs> Kafa karıştı. <laughs> Direkt
Sıfır salise.
Arkadaşlar bir saniyede yapan var mı bunu?
Sen. <laughs> Sen.
Arkadaşlar bu videoda devamlı gelmek için istiyorsanız like atın. <laughs> Like atın.
Like at.
Oho gidiyor. Ben durdurmasam.
Sen durdurmasan bu böyle şakasına yaptık herhalde.
Sakin. Bir kere bir salise yaptım ya. Bir salise.
Ama durdurdum, bir daha açtım. yedi saliseydi o. <laughs> Görmediniz. Görmediniz.
Aga böyle böyle yapınca hep olmuyor.
<laughs> doksan altı.
altmış altı.
Oh. İki dakika oldu.
İki dakika oldu. Saniye dakika olarak <laughs> algılıyoruz artık.
Ya bir salise daha ya.
Ben de yedi. Aslında ben yapabil ne yapacağımı biliyorum, bekle. Ben bir salise yapabilirim ama bana sadece beklemen lazım.
Hayır öyle bir şey yok. Anladım ben ne yapacağını ya. Şöyle şöyle yapacaksın. <laughs> Sıfır salise zaten.
Yo.
Ya bu gözümün önünde ama.
Hı. <laughs> Hadi bir altı falan yapsam var ya.
Ben bir salise yaptım herkesin önüne.
Popomdan boklar fışkıracak.
Oha ben herkesin önüne geçtim. Bir salise.
Bir salise.
Arkadaşlar bir salise yapamıyorum. Daha demin gördünüz.
Gördünüz işte. Telefon tuşunu kırma challenge. Çok hızlı yapıyorum. Nasıl yedi salise olabilir? Tam yırtacağım. Ayin yapıyorum ben içeride. Bir de sol elimle deneyeceğim. <laughs>
Bak böyle.
Sol elimle de aynı oluyor.
Ben de so, so, sol elim. Ama sağ elimle daha hızlı yaptığımı hissediyorum ben.
<laughs>
Doğru. Sağ elimle daha hızlı.
Şurada bir, bir sıfır sıfır yapsam. Kendimi solak olarak ilan edeceğim.
Arkadaşlar çok hızlı geçiyoruz. Birimiz bir salise yaptı zaten büyük ihtimalle herkes böyle havalara uçuyor.
Onlar arkadan Allah. Bir salise.
Ama benim daha demin kanıtım var arkadaşlar. Bir salise yaptım.
Sıfır salise nasıl yani?
Gördük her herkes gördü bak. Şey sürdür derdi bassaydın.
Dedi işte sürdür, dedi işte sürdür.
Hadi hadi.
Ay bunu aldım. Bir şey deniyorum şu.
Elim Elimi titretme be.
Ben bir valizim. Normal bir tayt olan normal bir.
Oh. Açıdan bu kadar yeter. Şuralar bir kere yapsın.
Ne?
Yap. Artık. Ben de bir, son bir kere yapıyorum. Tamam yeter. Arkadaşlar gördüğünüz bir saate oyunun kazananı benim.
Görüşürüz.